Şu ana kadar hatırladığım her yıl başında yeni yılı mükemmel geçireceğimi hayal ederdim. Fakat bu sene o kadar çok şey oldu ki yeni bir sayfa açmak için önce şu anda bulunduğum sayfadaki notları toparlamam gerekiyordu. Sahi bu sene neler olmuştu?
Are calling the danger from wildfires there unparalleled. There are more than sixty fires burning along Australia's east coast. The first case came to the virus making its way to
Duvarları kırıldı, çok korktum.
Peki ya ben? Ben bu seneden neler öğrendim? Meğerse sahip olduğum en değerli, en güzel şey sağlıkmış. Onu iyi korumam gerekiyormuş. Hayatımda olan herkes sandığım kadar önemli değilmiş. Aslında bir iki kişi yetermiş. Başkalarıyla değil, kendime harcamalıymışım zamanımı. Sevdiğim şeyleri kendim için yapmalıymışım meğerse. Bir başıma yetmeyi bilmeliymişim. Yoksa kimseye yetemezmişim zaten. Farklılıklar kötü değil, farklılıklar iyi, güzel. Kendime ait bir fikrimin olması beni haklı yapmazmış. Herkes kendi perspektifinden haklı zaten. Olay başkalarının da gözünden bakabilmeyi öğrenmekteymiş. Hayatım boyunca hep bir hedefim olması söylendi ama asla nedeni açıklanmadı. Ben de asla nedenini sormadan kendime hedefler koyup onlara ulaşmaya çalışmaya devam ettim. Ta ki bu seneye kadar. Evet, bu sefer düşündüm. Benim neden hedeflerim vardı? Ben neden sürekli bir şeyler için çabalıyordum? Sonra cevabımı aldım. Kendimin en iyi haline gelmek istiyordum ve bunun için de çabalamam gerekiyordu. İsteklerime ulaşabilmek için. Sadece kendim için. Adım adım ilerleyerek ulaştığı zirvede arkasına baktığında gördüğü gelişimden zevk alır insan. Ve işte bu sene tekrardan biraz daha büyümüş olarak kendime yeni hedefler koyuyorum ve kendime söz veriyorum bu hedeflere ulaşacağıma. Eminim ki bu hiç kolay olmayacak ama sorun değil. Eğer bugün harekete geçmezsem yarın pişman olurum. O yüzden adım adım ilerlemeye devam edeceğim. Peki ya sen? Sen de var mısın?